Size kendimle ilgili çok gizli bir bilgi vereceğim. Tatil yapmaya bayılıyorum. Bavul yapmaktan nefret ediyorum. Bavul yapmaktan nefret ediyorum. Bavul yapmaktan o kadar nefret ediyorum ki her seferinde son saniyeye bırakıyorum. En son New York'a giderken o kadar son saniyeye bıraktım ki geciktik. Kapı kapandı, giremiyorduk. E, elimizde dört tane bavul. Kapı falan kapandığı için almadılar bavulumuzu. Dediler ki siz buradan geçin gidin. Kapıda vereceksiniz. Kapı dedikleri uçağın kapısı. Orada vereceksiniz, aşağıya alacaklar. Yetişirse yetişir, yetişmezse sizden bir sonraki uçağa verilir falan dediler. Ve biz, şimdi gurur anı geliyor. Biz oradan o dört bavulla geçtik ve içinde bir tane bile elli mililitrenin üzerinde sıvı yoktu. Çünkü arkadaşınız tam bir kozmetik toplama ustası. Her şeyin miniğini bulup onları kendisine tatil çantası yapma konusunda bir dünya markası. Şimdi size tatile giderken özellikle bakım için neler alıyorum onları göstereceğim. Ama tabii ki öncesinde kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi, sonrasında sizler neler topluyorsunuz onları yorum olarak bırakmayı unutmayın. Şu hareketi yapayım mı ben de ya? Böyle arada böyle elim gidiyor çünkü böyle. Yo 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 yapasım geliyor. Hazırsanız başlayalım. Buna bayılıyorum. Çok tatlı bir şey. Böyle sert olduğu için içindekiler de ezilmiyor. Takılarımı falan da bu tip şeyleri koymayı çok seviyorum. Ama bavulda birazcık gıcık bir yer kaplıyor. Bunu biz Tiger'dan almıştık değil mi aşkım? Evet, Tiger'dan almışız. Tek tek neler çıkarsa onları anlatacağım. Şimdi bu arada bugün makyaj anlatmayacağım. Eğer makyaj olarak neler topluyorum, götürüyorum onu bilmek isterseniz, eğer yorum olarak bırakırsanız onun için de apayrı bir video yaparım. İlk başta temizleme mendilleri. Bu temizleme mendillerini aslında kullanmayı sevmiyorum. Yani herhangi bir temizleme mendilini çok fazla kullanmayı sevmiyorum. Çünkü bambaşka bir cilt temizliği rutinim var benim. Bunlar benim cildimi kurutuyor. Hangisi olursa olsun kurutuyor. Övülen işte Koh Gen Do'nun veya Shiseido'nunkileri falan kullanmadım ama onlara da o parayı gerçekten veresim gelmiyor, Allah sizi inandırsın. Her ne kadar nemlendirici deseler de çok fazla bunları kullanmayı sevmememe rağmen tatildeyken işte gece abartıp işte çok fazla alkol alıp bayılacak gibi gelmişsem eğer odaya, o zamanlar bunlarla hızlıca bir en azından makyajımı silmek için kullanıyorum. Çünkü az sonra göreceğiniz üzere küçük bir Koreli kız çocuğu gibi bir cilt bakımı rutinim var. Tatilde veya evde hiç fark etmiyor. Gece benim için önemli olan şey makyajımı tam olarak çıkartmak. Makyajımı da bu Clinique'in Take the Day Off adlı balmıyla çıkartıyorum. Bunun ikincisinin en sonunun dibini sıyırdım ve bu daha kullanılmamış bir versiyonu. Hep böyle şey, seyahat boyu ürünler götürüyorum bu arada ki hani koca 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 ürünlerle gitmeyeyim diye.
Bu Take the Day Off'u benim hayatıma makyaj artisti Uğur Kral soktu. Kendisi bana bunlardan bir tane miniklerden hediye etti. Sonra ben gidip büyüğünü de aldım. Dünyanın en güzel temizleme balmlarından bir tanesi. Temizleme balmları benim hayatıma Strivectin'in bir tane ürünüyle beraber girmişti ama Türkiye'de satılmıyor o ürün. Bu ona en yakın şey. Alıyorsunuz, elinizde biraz eritiyorsunuz çok az. Sonra bütün suratınızı böyle yapıyorsunuz ve her şeyi eritip ılık suyla beraber akıtıyor. Makyajımı Clinique Take the Day Off'la erittikten sonra Dermalogica'nın Skin Resurfacing Cleanser'ını kullanıyorum. Bunu geceleri kullanıyorum, gündüzleri kullanmıyorum çünkü bu cildinizin güneşe karşı hassasiyetini birazcık arttıran o temizleyicilerden. İçerisinde bildiğim kadarıyla alfa hidroksi asit var. Arkasında yazmıyor ama atıyor olmayayım, öyle araştırdım diye hatırlıyorum. O cildinizden makyajdan sonra kalan en son kalıntıları ve bu aslında yağın kalıntılarını da temizleyip tertemiz bir hale getiriyor. Sonra üzerine Dermalogica'nın Multi-Active Toner'ını kullanıyorum. Bu da böyle pıs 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 böyle yapıyorum yüzüme. Birazcık cildimizi, cildimi sakinleştirmesi ve dinlen, dindirmesi için kullanıyorum. Aslında bu calm'ın tam anlamı dindirmek mi acaba? Bunu düşünelim. Sonra cildimi tonikledikten sonra şunları kullanıyorum. Oh! Clarins'in bu double e, serumu var. Biri su, biri yağ bazlı. İki tane serum var, iki parça burada. Bunu böyle kırdığınızda şu çizgisinden kırılıp iki parçadan da elinize bir serum geliyor ve onu böyle karıştırıp yüzünüze sürüyorsunuz. Bu çok güzel nemlendiren, yumuşatan bir serum. Gündüzleri bunu çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Birazcık fondötenimi kaydırıyor çünkü yerinden. Ama gece serumu olarak bunu kullanıyorum tatildeyken. Üzerine de nemlendirici olarak Biotherm'in Aquasource Nuit adlı bu yoğun jel demeyeyim de iyice krem formundaki nemlendiricisini kullanıyorum. Bu arada gözüm için de iki tane <laughs> ürünüm var yine her zaman olduğu gibi. Ama ikisi de Darphin. Bir tanesi bir serum. Koyu halka giderici bir serum bu. Ben bu ürünü kullandığımdan beri ilk başta çok daha eskiden daha kalın e, gözaltı şeyleri, kapatıcıları kullanıyordum. Önce onları bıraktım. Ondan sonra şimdi en son artık böyle fondötenimi biraz biraz gözaltıma doğru kaydırmaya başladım ve neredeyse tamamen bıraktım gözaltı kapatıcısı bırakmayı. Bu muhteşem bir ürün. Herkese çok çok tavsiye ederim. Her gece kullanıyorum gözaltı nemlendiricimin altına. Evdeyken bazen Excusage'ın nemlendiricisini de kullanıyorum. Bu benim aslında normalde gündüz gözaltı nemlendiricim. Bu Hydra Skin Darphin'in. Her ne kadar bu benim gündüz nemlendiricim olsa da iki tane gözaltı nemlendiricisi taşımak istemediğim için geceleri sadece bununla, gündüzleri de tek başına bu Hydra Skin'i kullanıyorum gözaltlarıma. Sonra da artık <laughs> yeter diyerek bırakıyorum gece temizliğini.
Sonra sabah uyandığımda da işte elim yüzümü yıkarken yine Sephora puanlarımla satın <laughs> almış olduğum Fresh'in bu Soy Face Cleanser'ını kullanıyorum. Bu köpürmeyen bir temizleyici. Yüzünüzde makyaj yokken, yani ilk uyandığınızda cildinizi temizlemek için çok fazla cildinizin nemini de alıp götürmeden hafif nemlendirerek, yumuşatarak temizleyen bir ürün olduğu için çok çok seviyorum. Hassas cildime de çok uygun, kızartmıyor beni. Sonra Bobbi Brown'un bu daha önceden bir videoda anlattığım, onu da aşağıya linklerim, Remedies serisinden Skin Reviver'ı kullanıyorum. Bu çok iğrenç kokuyor. Gerçekten iğrenç kokuyor. Hayatımda bu kadar çirkin bir koku görmedim. Ama inanılmaz. Cildinizin ışıltısını direkt geri getiriyor. Kaybettiği nemi geri getiriyor. Böyle bir canlandırıyor. Sanki on saat uyumuşsunuz gibi uyanıyorsunuz. Ben çünkü tatillerde pek doğru düzgün uyuyamıyorum. Ve doğru düzgün beslenmiyoruz. Yani doğru düzgün beslenmek derken böyle sağlıklı sağlıklı şeyler yemek yerine ne bulduysak onu yiyoruz. Ne meşhursa onu yiyoruz. Normalde yemediğim kadar tuzlu, yağlı, şekerli, alkollü ne bulduysak yiyoruz böyle. Hiç de pişman değilim. İyi ki de öyle yapıyoruz. O yüzden de böyle bir cildimi canlandıracak, kendine getirecek bir ürüne ihtiyaç duyuyorum. Bunun içerisinde tam olarak ne olduğunu yazmıyor. Daha önceki videomda da belirttiğim gibi. İşte güç veren yeşillerin fermentasyonuymuş. Çok iğrenç kokuyor. Birazcık daha jel formunda, daha ince, daha böyle su gibi bir nemlendiriciye ihtiyaç duyuyorum. Onun için de Clarins'in Hydra Quench Cream Gel adlı bu ürününü kullanıyorum. Yine çok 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 aşırı hafif su gibi bir ürün değil. Çünkü benim cildime yeterli olmuyor o kadar ince ürünler. Bu tam uygun. Fondötenimin yapısını bozmuyor, kaydırmıyor, uçurmuyor, kaçırmıyor. Mis gibi bir ürün. Bu böyle Watsons'larda satılan Soleil diye okunduğunu tahmin ettiğim markanın e, S P F elli yüz kremini kullanıyorum. Bu kremden ben çok memnunum ya. Gerçekten çok güzel bir ürün. Hem fiyatı da uygun, hem çok iyi koruyor benim cildimi. Hani bazı kullandığım ürünler çünkü bir iki saat sonra etkisini yitiriyor. Ve makyajımın altında olduğu için hani artık yapabileceğim bir şey kalmıyor. İki senedir sürekli bunu kullanıyorum ben. Bir tane daha ürün var. Ay o bitti, onu kesin yenisini alacağım gibi. Body Shop'ın beyaz, böyle geçen sene çıkarttığı S P F elli, o da fiziksel S P F. Ee, losyon o. O kadar güzel ki Allah'ım dünyanın en güzel şeyi olabilir. O gelsin, bunu kesin kenara atacağım. Biliyorum yani kendimi. Vücudumu korumak için de biliyorsunuz ki her yerim hemen yandığı için e, Clinique'in bu elli faktörlü vücut kremini kullanıyorum. E, bu da her zaman yanımda. Bunun küçüğünü falan da kullanmıyorum. Çünkü koluma, bacağıma, her yerimi kullandığım için ne zaman bitecek, ne zaman şey yapacak onu zaten kestiremiyorum. Bunların dışında da dudaklarımı nemlendirmek için Lush'ın lip balmlarından herhangi bir tanesini alıyorum. Bir tek sevmediğim şey şu böyle elini sokma mevzusuna birazcık kıl oluyorum ama bunlar gerçekten hem işte organikler, Aynı zamanda işte koruyucu madde yok içerilerinde falan filan. Bayağı taşıması da kolay. Eğer uzun bir uçuş yapacaksam mutlaka yanıma bu Shiseido'nun gözaltı nemlendirici maskelerinden alıyorum. üç saatin üzerinde bir uçuşa gideceksiniz ki bence üç saatin üzerinde olmasına bile gerek yok herhangi bir uçuşta. Orada sürekli bir böyle recycle edilen bir hava olduğu için o hava sizi öldürüyor, mahvediyor, inanılmaz kurutuyor. İndiğinizde böyle olmuş oluyorsunuz. O yüzden bu ürünlerden mutlaka yanınıza bir tane alın derim. İlla Shiseido olması şart değil. Ben Shiseido'nunkileri çok çok seviyorum. Tarte'inkiler de çok güzel. Pack Your Bags diye bir tane e, gözaltı nemlendirici maskesi var. Sephora'nın var. E, Pure Beauty'nin var falan. Yani onlardan bir tanesini alın ve mutlaka çantanıza atın. Hatta carry-on'unuza atın, yani yanınızda bulunsun. Bir de son olarak cilt bakımı için bu Nip and Fab'in Dragon Blood Fix Plumping Mask'ından alıyorum. Bu da yine cildim fazla kuruduğunda ve hava değişiminde cildim sapıtıyor çünkü. Yani inanılmaz kuruyor, kenarları böyle dökülüyor falan. Onun için çok faydasını gördüğüm bir maske. Çok büyük olmadığı için, cam bir kavanozda olmadığı için de seviyorum bunu. Onun dışında da içinde hyaluronik, hyaluronic asit. Hyaluronik, hyaluronik asit.
Hyaluronik.
Hyaluronik, hyaluronic asit diyeceğim.
Hyaluronik.
<laughs> Hyaluronik asitli bu maskesini kullanmayı çok seviyorum. Zırt pırt zaten indirime giriyor. İndirimden de böyle otuz yedi otuz sekiz liraya falan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bayağı da uzun kullanırsınız. Çok mis bir maske. Birazcık aşırı işim var. Çok çok fazla şey kullanıyor gibi görünüyorum. Ama ben cildime bakmaya böyle bir yirmi yedi yaşında falan başladım. Çok büyük hata yaptığımı fark ettim sonra. Hepinize tavsiyem hiçbir zaman ara vermeden nereye giderseniz gidin, yazlığa da gidiyorsanız, yurt dışına da gidiyorsanız, ne bileyim annenizin evine de gidiyorsanız, arkadaşınızla üç gün kalmaya da gidiyorsanız hiç önemli değil. Cilt bakımınızı asla asla ihmal etmeyin. Çünkü siz cildinize ne kadar verirseniz o da size o kadar geri veriyor. Aksi halde bitiyorsunuz. Çok kötü oluyor aksi halde durumunuz. Benim yanımda götürdüğüm ürünler bu kadardı. Bu arada bunların tamamı sabah yedi. Evet, makyajımdan önce bu şeylere bakmak. Evet, sabah yedi. Akşam da on üç on dört dakikamı alıyor. Yani anlatması çok uzun sürüyor ama yapması gerçekten çok kısa. Lütfen cildinize çok iyi bakın. Ayrıca ayrılmadan önce kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi, sizin eviniz dışında başka bir yerdeyken veya işte başka bir ülkeye gittiğinizde, başka bir şehre gittiğinizde, başka bir yerde kaldığınızda cilt bakımınıza, rutininize giren ekstra şeyler varsa onları da aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum.